Basket Battle başlıyor.
Evet canlar, bugün basketbolcu olacağız ve önümüze çıkan tüm rakipleri yeneceğiz.
Yes. Oyuncu aile pa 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 pa.
Şu an gördüğünüz gibi bu minnak var ya, minnak basketbolcu. Sen diyor böyle at diyor. Niye oraya atıyorum ki topu?
Sen nasıl basketbolcusun ya?
Bir dakika, ben buradan şöyle atarım. Ben niye oraya attım topu?
Oradan da içeriye mi çekeceksin?
Aa! Topun gittiği yere ışınlanabiliyorum.
Wow, ama atamadın.
Atama. <laughs> Topu diyor önce şuraya at diyor. Tamam, senin gösterdiğin gibi yapacağım. Attım dostum.
Tabii.
Attım.
At.
Gitmiyor. Nasıl ya? Attım işte.
Nereye attın ama?
Ben şu basketi atabilir miyim? Ha güzel. Tamam, bırak beni. Sen diyor basket attığın yere ışınlanırsın diyor. İlla senin istediğin basketi mi atacağım? Ha attım. Bitti mi?
Bak bitti bu kadar.
Tamam. Şu öğretici kısımlarını sevmiyorum. Ben kendim öğrenirim.
Bak Lucas 0.
Şu an biriyle mi oynuyorum, kendim mi oynuyorum? Canlar mantığı çözemedim. Sadece çözeceğim. Aa güzel. Tamam.
Yine olmadı.
Hayır dostum, şov yapıyorum ya. Allah Allah, yoksa deliksiz atarım istersen.
Ya böyle şov mu olur? Uça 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 uça. At deliksiz.
<laughs>
At deliksiz.
Neyse canlar, tanıtım kısmını geçtik. Bak tanıtım kısmını geçtik. Asıl bölüm şimdi başlıyor.
Hadi bak.
Peki bizim amacımız ne? Aa biri geldi. Onu mu yeneceğiz?
İşte amacın bu.
Şöyle atarım. Burada dururum.
Tut.
Sen daha anlamadan oyunu. Tersten basket var. Bizi engelledi.
Gördün mü?
Aa, dur ben de seni engelleyeyim.
Sen de onu engelle.
Dur gidiyorum topu. Dur ben atayım ya direkt. Ya deliksiz basket. Bir daha.
Hadi bir daha. Hadi bir daha.
Ya Nanik sen şöyle topunu atacaksın mı?
Engelleyemedi.
Yakaladım. <laughs> Engelledim.
Çok iyi ama girecek.
Aa!
Hadi ama kafasından.
Engelledim. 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 Zor atamadı, sayıldı ya.
İyi de sen gittin ya.
O da beni engelledi. Ha bir dakika, benim topum nerede? Sen şimdi görürsün.
Hayır.
Topunu bir engelleyeyim de gör. Hah Nanik.
İndir.
Aa girmedi.
Hayır.
Yenileceğim, bir dakika yenileceğim.
12 girdi ya.
Girdi mi? Biz bu işlerde ustayız dostum. Ya sen sakin olur musun? Sakin olur musun?
O sakin olamam. Hani vardı ya.
Sakin, biz bu işlerde ustayız. <laughs>
Olamam baba olamam diyor ya.
Biz bu işlerde ustayız dostum. Bak tamam başladı. Remi'yi yeneceğim. Bak şov yapayım mı sana? Bak bak.
Oha çok iyi.
Bak bak. <laughs> Bizi gönder.
Au.
Şu ne? Şunu almam lazım. Bu ne? Güzel.
Ne verdi?
Ha, reklamla filan diyor yine. Sen niye bunun içinden atıp duruyorsunuz ya? Bunun içinden atıyor çıkıyor geri.
Onun içinden atıyor bak o girdi sen giremedin.
Hayır onu saymadı. Baksana onun hiç basket yok.
Çünkü kendi de girdi. Oo, o nasıl bir atış.
123 puan verdi.
Uhu, o nasıl bir atış.
<laughs> İstemeden mükemmel bir şey yaptım canlar. Bak bak şov yapıyorum.
Aynen. Hayır.
Bak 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 sektiriyorum bilerek dostum bak. <laughs>
Bilerek diyor 2 puan aldı. Demin 123 puan aldı, şu an 2 puan.
O nasıl oldu ya? O demek ki bir yerlerde
Niye biliyor musun? Şöyle aşağıdan attın, yukarıya çarptı, yukarıdan indi direkt.
onu yapmaya mı çalışacağım acaba?
Yaparsan süper olur.
Bak şöyle bir şey yapsam şurada.
Aşağıya o çok seker.
Sen bir rahat durur musun?
O çok seker bak.
Bak şöyle şöyle. He, sen şöyle yap diyorsun.
Çok seker.
Bak.
48 puan verdi.
Onu en aşağıdan yaparsan
O top hala gidip gidip giriyor, olmaz mı?
olur. Olmuyormuş.
Tam şurada yakalasam bir daha bıraksam.
<gasps> 2 puan verdi.
Aa, saydı birini. Senin topunu engellerim. <laughs> Şöyle yukarıdan atacağım dostum bak. Ruby sen ne yapıyorsun?
Hayır.
Tam daha birmiş. Peki şöyle bir şey yapsam olmuyor değil mi öyle?
Ya bak aşağıdan direkt yukarıya atıp indirsene altına.
Şöyle. Şöyle mi diyorsun dostum? Ama tutturamıyorum.
Evet, biraz önce çok güzel tutturmuştun.
Şöyle.
Hayır.
Şöyle.
Hayır.
<laughs>
Ya var ya, yapacağım derken yenileceğiz şimdi.
Yenilmeyiz herhalde ya.
Hayır.
Topumuzu engelledi.
Karşılaştırdı.
<laughs> Girmiyor, girmiyor dostum, girmiyor.
Ya biraz önce nasıl yaptın şunu ya?
Çekil git buradan.
<laughs> Tam yukarıya yamuk yapıyorsun şu an.
Şöyle atsam peki tam altındayken.
Girmeyecek. Yamuk yaptığını söylemiştim. Attı, 2 oldu.
Dur dur, 2 oldu. Oo, 77 puan aldı. Dediğim gibi bir yerlere sektirirsek canlar daha fazla puan veriyor. İşi şova döktük biz iyice. Güzel.
Abi puan verse ne olacak şimdi?
Yani para kazanıyoruz bu işle. Güzel.
Puan verdiği için mi para kazanıyoruz?
Şu an değişik bir yere girdim. Aa! Bak, şöyle buradan buna girmedi ya.
At. Girmedi.
Şu üçlü atsam.
Ha.
Güzel, 6 puan bir daha atsam. Güzel, mükemmel. Şöyle atsam. Buna girmiyor buna.
Aha. Aha, girmiyor.
Dur dur dur, kaçırdım şeyi, kaçırdım dur.
Ay.
Girdi. Güzel, 6. Şu şöyle.
Hadi be.
Buna niye girmiyor ya? Bunda problem var.
Ha.
Girdi. 20 puan aldım, güzel.
Ya süren bitiyor. 4, 3, 2, 1 bitti.
Atamadım ya. Neyse canlar, az da olsa para kazandık. Bence güzeldi dostum, güzel.
Biz bu paralarla ne yapıyoruz? Yanar döner top mu alıyoruz?
Bu paralarla dediğin gibi topu falan değiştirebiliriz.
Ne yapıyoruz?
Shop kısmı varsa shop kısmına bakacağım. Oyun bayağı tatlıymış canlar. Alabiliyor muyum hediyeyi? Alamıyorum. Kaybedeceğim tabii ki. Shop kısmı yok ya, varmış. 500. Bizim paramız yok. Karakteri falan da değiştirebiliyormuşuz.
Hepsi 500'le. Şu an için yeterli miktarımız yok.
Yani şu an için yeterli yok. Peki ben şöyle mi basket atsam? Nasıl basket atabilirim ki başka?
Bak şöyle çapraza yukarıya at. Hayır ya, yukarıya bahsediyorum.
Sen direkt yukarıdan düşünüyorsun ama ben şey atmak istiyorum.
Evet.
Mesela şuradan şöyle sektirip atma şansım yok mu? Az sektirsem.
Yok. Oradan oraya nasıl bir imkan sağlamaya çalışıyorsun ya?
Niye ya? Mesela şöyle sektirip geri gelse.
Al sana vurdu.
Nasıl ya? Şuradan şöyle sektirip nasıl atamıyorum? Attı mı o? Sen ne yapıyorsun minnak?
Sen bu iştir. Uhu.
Çok güzel atış yaptım. Niye 1-1 oldu? Ne oldu? Tam problem yok. Ben bir daha atarım şöyle. O 2-2, o da bayağı iyileşti dostum. O gidemeden ben son atışımı yapıyorum.
Evet, işte bundan bahsediyorum. Hadi. Tamam at. Ya sana mı çarptı?
Uhu! 59 ama artık gördüğün üzere yeni gelen rakipler daha iyi oynuyor canlar. Ya artık onlar bayağı iyi oynamaya başladı, ben de.
Yani işin dalgasına düşmeyeceksin.
Ama şov yapmak istiyorum açıkçası. Bak, aa, paranın artması neyle alakalı biliyor musun?
Şov yapma, şov yapma.
Güzel.
Neyle alakalı?
Bir yere gittik. Ne oldu?
Hadi.
Aa, topları birleştirebiliyorum.
Topları birleştir. Daha güçlü bir top.
İnşallah daha güçlüdür. Bu bayağı siyahlaştı.
Herhalde. Ona o bir değil. Bak şimdi şuna şunu topla. Heh.
Niye bir şey kazandım ya? Bu ne? 5 top kazandım yeni. Canlar değişik bir yere aldı. Bizi anlamadım da bak burada daha kolay basket atabilirim biliyor musun?
Evet. Dışık dışık. Hayır ya.
Burada yukarıdan atma zorlaştı bu sefer.
Yukarıdan atamazsın artık.
Şuna bunu kaybediyorum zaten aslında.
Çarptıracaksın.
Şu olur mu?
Evet. Güzel oldu.
Güzel, 23 puan. Az puan veriyor. Mesela şöyle bir şey yapabilir miyim? Aa, birkaç yere sektirip atabilir miyim sence?
Birkaç yere sektirip nasıl atacaksın?
Böyle. Hadi gir.
Hadi. Hadi bir daha. Hayır, o zaman birkaç yere sektirmiş olmuş olmuyorsun ki.
Nasıl şöyle sektireceğim mesela. Bir aşağı bir yukarı. Bak.
Senin eline gelince o gidiyor. 1, 2 gelmemesi lazım.
Benim elime gelmemesi. Hayır ya. Hayır. Bu çok zor.
O eline geldiği an gidiyor onda.
O da atamıyor değil mi şu an?
Heh.
Problem yok.
Bak yaptığın gibi, deminki gibi. Hadi. Hadi ama dostum.
Hayır ya. Hayır ya.
Girebilirdi o.
Bak şöyle bir şey, eğim mi az veriyorum?
Eğimi az veriyorsun.
Anlamadım ki.
Bak şimdi de çok eğim verdi. Heh.
Hadi ya.
Heh. Çok hızlı at mesela birinde de. Çok zıng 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 yapsın mesela.
Dostum onu ayarlamak çok zor.
Oho! Aşağıda yakalıyorsun, yukarıda yakalıyorsun, sürekli tutuyorsun.
Bu zikzak olmuyor bir süre sonra. Düzleşiyor niyeyse.
İşte, hadi, uf.
Ben bir yanlışlıkla bir tane attım biliyor musun?
Nasıl girdi o bir tane?
O bir tane girip çıktı. Orada bak düzleşiyor. Şu da zikzak çizmiyor. Niyeyse düzleşiyor dostum. İşin mantığını anlamadım.
Hafif bir eğim. Eğim ver. Sen nereden nereye uçuyorsun ya, ne oluyor sana? Oyunu takip edemiyorum.
Bak o ne oluyor biliyor musun? Buradan sektiği zaman çapraz gitmiyor. Düz gidiyor. Onu keşfettim. Uf.
Ne oldu? Uf. Acıdı.
Neyse bunu bir yeneyim canlar ya. Ben şu an çok anlamadım. Güzel 2-0 olduk da. Ben bunu direkt yenmek istiyorum. Şöyle bir şey yapsam. 17 puan mesela çarptırınca falan da veriyor da bazı alanlar düzgün çalışmıyor.
<laughs>
Şov yapmayı ben de istiyorum dostum.
Ama ne demişler? Şov yapma, şov yapma.
<laughs> Güzel. Bunu yenebilirim. Nasıl yenebilirim? Mesela şöyle sektirip basket niye atamıyorum ya?
Bak atabilirsin. Hızlı atman lazım ama.
Ama yavaş atmam lazım. Nasıl hızlı?
Hayır.
Bak şöyle sektirip bak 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 bak.
Uzun atarsan
Hadi ya.
göze bak. Şaşı olduk, şaşı.
Sen git buradan. Şöyle sektirip atmak istiyorum da çok yavaş da değil, çok hızlı da.
O da.
Bak şöyle.
Bak nasıl yap biliyor musun?
Hayır ya.
Au. Oho.
Huu.
Girse çok iyi olurdu.
<laughs>
Dışk dışk işte hayır.
Hayır.
Dışk dışk hayır. Çaprazlama atsana şunu.
Çaprazlama falan da atıyor. Aa 3 yerden Aa bunu yapabilirim.
Evet.
Bak şöyle bir şey yapabilirim.
Girdi ama.
Hadi ya.
Girdi ama onunki.
Girdi mi? Bu dostum bayağı zor ya. Mesela ekstra puan verecek mi onu merak ediyorum. Bak şöyle sektirip şuraya çarp. Çok zor ya.
Au. Au. Olmuyor işte.
Çok zor dostum onu yapmak.
Tam şuradan bir ataydın.
İmkansız gibi bir şey.
Bir ataydın.
Ben sektirip atmayı... Hadi. Neyse bir tane atayım şöyle.
Au.
Onu da atamadım.
<laughs> Atamadım.
<laughs> 1-1 oldu dostum. Güzel güzel, fena değil de yapamıyorum ya. Yapmak istediğimi yapamıyorum. Bak şöyle sektirip bir rahat durur musun dostum? O 2 oldu.
Oo.
Hadi.
Woo!
82.
82.
Güzel güzel. Kaybettik ama olsun. En azından yapabiliyormuşuz, onu öğrendik.
<laughs>
Bak şöyle direkt atıp nasıl girdiremiyorum ya. Ya 110.
Girer. O girer.
En yüksek o veriyor ya. Duvardan sektirme en yüksek, yukarıdan sektirip atmak en mantıklısı.
İşte ben de onu diyorum. Yerdeyken yukarıya at girsin.
Şov yapmayacağım diyorum da güzel. 25 yerdeyken.
Yerdeyken. Hafif eğimli. Nereye atıyorsun ya?
Sen ne yapıyorsun ya? Sen ne yapıyorsun minnak?
Big.
Oley! 116 116 inanılmaz para kazanacağız bölümde. Güzel.
Şey çok iyi ya, aşağıya sekiyor, tekrar giriyor, sekiyor, tekrar giriyor, sekiyor, tekrar giriyor.
<laughs> Bak güzel para kazandık. 438 paramız oldu. Canlar bence oyun çok tatlıydı. Bilmiyorum, biz bayağı beğendik. Sizler de beğendiyseniz güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.